Ayıracaklar Arabalar kanalına hoş geldiniz. Ben Erdem. Bugün konuğumuz ilk arabasını alacak gençlerin uğrak noktası Honda Civic 1.6 ies. Aracımız 1.6'lık motoruyla 120 beygir güç üretebiliyor. Bunun yanında 144 Nm tork ile de motoru destekliyor. Aracımızın manuel vitesli ve otomatik vitesli versiyonları mevcut. Konuğumuz olan araç manuel vites ve 5 ileri. Fazla detayları bulunmayan bir kaputumuz bulunuyor ve fıskiyelerimizi kaputun üzerine yerleştirmişler. Kaput altına geçtiğimizde motor kısmı aynı desek de açık hava filtresi uygulaması var. Yani tam orijinal fabrikasyon bir Honda Civic ies değil bu. Daha da güçlendirilmiş bir hali. Motor çok daha güçlü. Şu anki motorumuz 120 beygir değil de 130-140 beygire yakın güç verebiliyor. Aracımızın üretimi 1998'de başlayıp 2001'e kadar da devam etti. Kozmetik kısmından devam edecek olursak etrafı kromla çevrelenmiş küçükçe bir Honda logomuz bulunuyor ve ön panjurumuz da hemen yanına konumlandırılmış. Yan kısmında halojen farlarımız bizleri karşılıyor. Yine yanında sinyallerimiz ve parklarımız da bulunuyor. Alt kısımda ies olduğu için sis farlarımız mevcut. En alt kısımda olan karlık detayı da araç sahibi tarafından sonradan yaptırılmış. Normalde orijinalde o şekilde gelmiyor. Aracımız orijinal olarak 14 inç çelik jant ile geliyor ies paketlerde ve çamurluğumuzda da bir tane sinyalimiz bulunuyor. Yan kordonlarımıza bakacak olursak da normalde eski arabalar olduğu için kordonları düzgün olmaz. Fakat konumuz olan aracın kordonları çok düzgün. Jet gibi oradan geliyor, buradan kordonları gayet iyi gidiyor. Alt kısımda plastik detaylarımız mevcut. Alt kısımda en altta da marşpiyelimiz yine plastik olarak gelmiş. Normalde demir olarak da ekliyorlar. Arka kısımda günümüzde LED olarak da ayarlanılabilen stoplarımız yer alıyor. Yine LED olarak nokta nokta yeni nesil stopları da mevcut. Geri vites lambamız, dörtlümüz yine aynı kısımda. Sağ kısma bir Civic yazımız, sol kısma bir Honda yazımız konumlandırılmış. Ortada da ön kısma nazaran çok daha küçük bir logo var. Sağ altta da 1.6 ies yazısını koymuşlar. Bagajın iç kısmına geldiğimizde üst kısımdan doğru açılması biraz az derece olsa da alt kısımda gayet yeterli bir pay var ve 380 litrelik bir bagaj bizleri karşılıyor. Honda gittikçe bagaj hacmini genişletmiş diyebiliriz. Günümüzde 520 litrelere varan bagaj hacmi bulunuyor. Arka kapımıza geldiğimizde açılma derecesi gayet iyi diyebilirim. Arkalarda da yine otomatik camımız bulunuyor. Yılına göre, yani 1998'e göre gayet iyi bir özellik. Kapı kollarımız plastik bir şekilde, yine alt kısımlarda komple plastik, sert plastik hatta komple. Burada da kumaş detaylarımız bulunuyor. 4 kapı içinde aynısı geçerli. Yaşam alanına geldiğimizde öncelikle benim boyum 1.84 ve şoför koltuğu bana göre ayarlı. Hatta bir tık daha geride diyebilirim. Rahat bir pozisyon oluşturdum. Dizlerim neredeyse sürtüyor. Hani belki bir parmaklık boşluğum oluşabilir. Ön tarafta kendime rahat bir pozisyon ayarlamazsam da 2-3 parmaklık boşluğum rahatça olur. Baş mesafem 4 parmak diyebilirim. 4 parmak 3 parmak arası gayet yeterli. Bunun yanında koltuklarımız kumaş döşeme olarak geliyor ve rahatlığı çok iyi diyebilirim. Şaft tünelimiz yok denilecek kadar az ve orta kısımda bir tane şöyle küllüğümüz bulunuyor. Koltuklarımızın arkasında iki tane cepte konumlandırmışlar. Aracımıza iki tane kafalık koymuşlar ve üstlerde 3 tane kol tutamamız mevcut. Ön kapı kısmında ise yine aynı şekilde camlarımızın otomatiği bulunuyor. Alt kısmında bir tane saklama gözü geliyor ve iki tane de hoparlörümüz geliyor. Şimdi iç kısma geçeceğim. Aracımız normal orijinal bir Honda IS'e göre bir tık daha basık ama Honda'ların zaten normalde basık olarak geliyor. Biraz daha yerde gidiyorsunuz. Koltuğumuzda derinlik ayarı, ileri geri gitme ayarı ve bel dolgunluk ayarı bulunuyor. Bunun yanında bagaj açma ve benzin kapağını açma kolları burada. Kaput açma kolu klasik yerinde ileride. Şurada küçük bir saklama gözümüz mevcut. Üzerinde elektrikli aynamızın ayar takımı yine 98'e göre elektrikli ayna gayet iyi. Ön sis farımızın tuş takımı. Üzerine bir tane klima menfezimiz de mevcut. Direksiyonumuza geldiğimizde ise güvenlik paketi olduğu için airbag'li bir direksiyon bizleri karşılıyor. Ve aracımızda güvenlik paketi olduğu için ABS'de bulunuyor. Direksiyonumuzun sol arkasındaki kolda farımızla ilgili ayarlar bulunurken sağ kısımdaki kolda silecek ayarlarımız mevcut. Gösterge kısmında da 8000 devir 220 kadranımız bulunuyor ve aracımız 281.000 kilometrede. Şimdi orta kısmı komple anlatacağım. Şoför tarafındaki güneşlikte hiçbir şey bulunmuyor. Sağ taraftaki güneşlikte bir tane aynamız mevcut. Dikiz aynamızda otomatik kararma özelliği yok. Yılına göre de beklememek lazım zaten. Altında kendimiz ayarlayabiliyoruz. Orta kısımda yarı yumuşak diyebilirim. Bir orta konsol bizleri karşılıyor. Bir tane airbag'imiz de yine mevcut. Torpido gözümüze geldiğimizde ise şöyle genişliği ortalama seviyede olan bir torpido gözü bizleri karşılıyor. Orta kısma geldiğimizde iki tane klima menfezimiz, arka cam buz çözücümüz ve dörtlü tuşumuz buraya konumlandırılmış. Alt kısmında bir tane saat, bir tane multimedya kısmı. Onun altında klimamızın tuş takımı bulunuyor. Aracımız klimalı, onu da söylemiş olalım. Burada bir tane küllüğümüz mevcut. Kendini yavaş bırakıyor. Premium bir özellik gibi yapmışlar. Yanında bir tane çakmaklık güç çıkışımız. Onun altında geniş olmayan bir saklama gözü ve bir tane bardaklığımız bulunuyor. Bardaklığımız muhtemelen sonradan yapılmış diye düşünüyorum ama orijinalde olabilir. Çünkü Japonlar bazen düşünceli olabiliyor. Şurada da yine bir saklama gözümüz mevcut. Vitesimiz orijinal olarak bu şekilde geliyor. Dışı deri döşeme ve aracımızda bu deri döşeme hiç yıpranmamış desek yeridir. Onun arkasında yine bir tane saklama gözümüzü yapmışlar ve bir tane de el frenimiz mekanik olarak geliyor. Kol dayamamız aracın kumaşın renginde ve altında genişçe bir saklama alanında mevcut. 1.6 ies aracımızın incelemesi bu şekildeydi. Konuğumuz olan araç ilan dışı satılıktır. Videonun açıklama kısmından detaylı bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, abone olmayı unutmayın.